Çocuklar, üslü denklemlere devam ediyoruz bu dersimizde de. İlk örneğimiz dört x eksi birin beşinci kuvveti eşittir x artı ikinin beşinci kuvvetine. Bu eşitliği sağlayan x değeri bizden isteniyor. Şimdi bir açıklamamız olacak. N bir tam sayı olmak üzere x üssü iki n eksi bir, y üssü iki n eksi bire eşitse, bakın üsler birbirine eşitse o zaman tabanlar da birbirine eşittir. X ile y birbirine eşit olacaktır. N sıfırdan farklı bir tam sayı olmak üzere x üssü iki n, y üssü iki n'e eşitse, yani iki n dediğimiz üsler çift sayıysa, hem x'in hem y'nin kuvvetleri çift sayıysa, o zaman x y'ye de eşit olabilir ya da x eksi y'ye de eşit olabilir. Fakat bir üstteki iki n eksi birler iki n çift sayı olma durumunda iki n eksi bir tek sayı olacaktır. Dolayısıyla mecburen x ile y'ler birbirine eşittir. Ama üstler çift olursa o zaman x ve y'ler birbirine eşit veya x ile y'ler birbirine eksilisi de eşit olacaktır. Ekran görüntüsünü alalım şimdi sorunun. Buradan çözüme geçeceğim. Sorumuz şimdi dört x eksi birin beşinci kuvveti x artı ikinin beşinci kuvvetine eşit. E, üstler ne oldu? Tek. Peki tek olduğuna göre o zaman tabanlar birbirine eşit. Yani dört x eksi bir x artı ikiye eşit. Buradan da x öbür tarafa attım. üç x eşittir üç. Demek ki x eşittir bir bulunacaktır. Alalım yine ekran görüntümüzü. İkinci örneğimizde de üç x eksi birin altıncı kuvveti x artı üçün altıncı kuvvetine eşitse x değerinin e, bu eşitliği sağlayan x değerlerinin toplamını soruyor. Bu sefer çift kuvvetler, dikkat ederseniz. Ne demiştik? Kuvvetler çift olduğunda o zaman tabanlar birbirine eşit de olabilir ya da birbirinin eksilisine de eşit olabilir demiştik. Hadi ekran görüntüsünü alalım. Çözümden gideceğim. Bakın tabanlar birbirine eşit. üç x eksi bir ile x artı üç eşit ya da tabanın biri ise üç x eksi bir öbürünün eksilisine eşit. Yani eksi x eksi üçe eşit. Şimdi iki denklemi de ayrı ayrı çözüyoruz. X'i bu tarafa attım. üç x'ten x çıktı. iki x kaldı. Eksi biri öbür tarafa attım. üç ile biri topladım. dört. iki x dörde eşitse x eşittir iki çıkar. Bu birinci çözüm. üç x eksi bir eksi x eksi üçe eşitken eksi x öbür tarafa artı olarak geçer. üç x ile x'in toplamı dört x. Eksi bir diğer tarafa artı olarak geçer. birden üç çıkarsa eksi iki kalır. O zaman eksi iki bölü dört. Eksi iki bölü dört de sadeleşir. Eksi bir bölü iki olur. Bu da ikinci çözüm. Benden istenen x değerlerinin toplamıydı. iki ile eksi bir bölü ikiyi toplayacağım. Şunun paydasını bir gibi düşünüp iki ile genişletirsem dört bölü iki olur. dörtten bir çıkar, üç kalır. üç bölü iki de benden istenen sonuç olur. Evet, alalım şimdi bunun ekran görüntüsünü.
İlk sorumuzda beş x artı yedinin bin dokuz yüz yirmi üç, bin dokuz yüz yirmi üçüncü kuvveti eşitmiş üç x artı on birin bin dokuz yüz yirmi üçüncü kuvveti. Şimdi bin dokuz yüz yirmi üç tek sayı. O zaman tabanlar birbirine direkt olarak eşit olacak. Yani beş x artı yedi eşittir üç x artı on bir. Direkt bunu yazabilirim. Peki attım üç x'i buraya. beş x eksi üç x. Burada da on bir var. yediyi de öbür tarafa attım. Eksi yedi olarak gitti. beş x'ten üç x çıktı iki x. on birden yedi çıktı dört. O zaman x eşittir dört bölü ikiden x iki bulundu. Evet, alalım bunu. Gelelim ikinci soruya. X bir tam sayı olmak üzere a eksi üçün iki x artı birinci kuvveti eşittir iki a eksi beşin iki x artı birinci kuvvetine. Yine burada tabanlar farklı, üsler aynı. Hatta iki x artı bir üsler tek anlamına geliyor. Yani iki, bir sayının iki katının bir fazlası daima tek sayı demektir. Çünkü iki x çiftken bir fazlası da tek sayı olacaktır. E peki burada tabanlar o halde birbirine eşit olmalıdır. Yani şöyle diyelim iki a eksi beş eşittir a eksi üç. Böyle de yazabiliriz. Önce bunu yazdım. Neden? Çünkü a'yı bu tarafa atacağım. iki a eksi a olacak. beşi bu tarafa atacağım. beş eksi üç olacak. Buradan a eşittir iki bulunacak. Bizden istenen a değeri ikiye eşitmiş. Evet, aldıysak diğer soruya geçelim. iki x artı birin dördüncü kuvveti eşittir x eksi üçün dördüncü kuvveti. Bu eşitliği sağlayan x değerlerinin toplamı bizden isteniyor. Kuvvetler çift. Tabanlar farklı ama kuvvetler birbirine eşit. O halde tabanlar birbirine eşit de olabilir veya tabanların birisi diğerinin eksilisine de eşit olabilir. O halde iki x artı bire x eksi üçe eşit de alabiliriz. Veya iki x artı bire x eksi üçün eksilisine yani eksi x artı üçe de eşit alabiliriz. İki denklemi de ayrı ayrı çözüyoruz. iki x eksi x eşittir. Burası eksi üç eksi bir olacak. iki x'ten x çıkınca x kalacak. Eksi üç eksi bir daha eksi dört olacak. İlk değerimiz eksi dört. Gelelim ikinciye. Eksi x bu tarafa artı olarak geçer. Bir de öbür tarafa eksi olarak geçer. iki x x daha üç x. üçten bir çıktı iki. X eşittir iki bölü üç.
E burada da ikinci değerimizi bulduk. Benden istenen bu iki değerin toplamıydı. Eksi dört ile iki bölü üçü toplayacağım. Bunun paydasını bir gibi düşünüp üç ile genişletelim. Bakın ne olacak? Eksi on ikiye bölü üç artı burası da iki bölü üç. E, topladığımızda eksi on iki, iki daha eksi on bölü üç çıkacaktır. Evet, alalım bunu da. Dördüncü sorumuzda x eksi altının bin dokuz yüz yirminci kuvveti eşittir x üssü bin dokuz yüz yirmi. Bu eşitliği sağlayan x değeri kaçtır diye soruyor. Tabanlar farklı, üstler eşit ve hem de üstler aynı zamanda çift. O halde ifadelerimiz, tabanlarımız ya birbirine eşit ya da birbirinin eksilisine eşit olarak alınması gerekecek. Yani x eksi altıyı x olarak da alabilirim veya x eksi altıyı eksi x olarak da alabilirim. Neden? Çünkü bunlar çift sayı olduğu için değil mi? Bakın bunlar çift sayı. Buradan x eksi altı x'e eşitse x'ler gider. E, eksi altı eşit sıfır çıkar ki buradan çözüm kümesi yok. Yani eksi altı eşit sıfır olamaz ki. Hani x'leri götürsek eksi altı sıfır olacaktır. Dolayısıyla buradan çözüm yok. Çözüm buradan boş küme. Peki buraya bakalım. X bu tarafa artı olarak geçer. Bu eksi altı da buraya artı olarak geçer. iki x eşit altı ise x eşittir üç çıkar. O zaman buradan x değerimiz üç olarak bulunur. Evet, devam edelim yine sorularımıza. Yine üslü denklemlerle ilgili dördüncü tip örneğimiz. Şimdi burada e, x eksi iki parantezli bir ifade. Bunun üssü yine x kare eksi dört eşittir bir. Bu eşitliği sağlayan x değerlerinin toplamını istiyor. Şimdi bir açıklamamız var. Bakın diyor ki açıklamada a üssü n bire eşitse n bir reel sayı olmak üzere burada sonuç a bir olabilir. Böyle bir durumda. N'miz sıfır olursa o zaman a sıfırdan farklı bir değer olacaktır tabii ki. Bunun kuvveti sıfır olması durumunda, n'in sıfır olması durumunda aldığım sıfır hariç her sayı için sağlayacaktır zaten. Peki a eşittir eksi bir için eksi birin anca çift kuvveti bir olacaktır. Dolayısıyla n de çift olacaktır. Şimdi bakalım buradaki durumları bir inceleyelim. Sorumuzu öncelikli olarak bir ekran görüntüsünü alın. Çözümünden devam edeceğim. Üç tane durum üzerinde konuşacağız.
Şimdi bunlardan birinci durum. Ne dedik? Taban bir olabilir. O zaman sonuç bir çıkar. Peki x eksi iki bir ise x eşittir üç çıkacaktır. Bu ilk sonucumuz. Bunu sağlayabiliyoruz. Peki ikinci durumda x kare eksi dört sıfır olacak ama taban da sıfırdan farklı olacak. Yani x eksi iki sıfırdan farklı. Bu ne anlama geliyor? X iki olamayacak. Hani x eşittir iki alınmayacak. Buna dikkat. Kesinlikle x iki olmayacak. Peki x kare eksi dört sıfırsa x kare dörde eşittir. X eksi iki de olabilir, iki de olabilir. Ama iki olamaz diyor. Demek ki bu olmayacak. O halde bizden istenen cevaplardan birisi de bu. Çünkü x eşittir iki ne yapıyordu? Tabanı sıfır yapıyordu. Olmuyordu. Sıfırın sıfırıncı kuvvetini alamıyoruz. Üçüncü durumda da x eksi iki eksi bir olması durumunda üssün çift olması gerekiyor. Bu durumlarda sonuç bir çıkabiliyor. Peki x eksi iki eksi bire eşitse buradan x eşittir bir çıkar. Peki bir olduğu zaman birin karesi bir, birden dört çıkarsa eksi üç. Ama eksi üç tek oluyor. Çift olmak zorunda diyor. O zaman bunu da alamıyoruz. Ha, peki alacağımız değerler bakın bir bu bir de bu. Bu iki değerin toplamını alıyor zaten. üç ile eksi ikinin toplamı cevap bir olarak çıkıyor. Evet, ekran görüntüsünü alalım. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi x kare eksi dokuz üssü x eksi üç eşittir bir denkleminin çözüm kümesi bizden isteniyor. Şimdi ne yapacağız çocuklar? Burada üç tane durumumuz söz konusu. Şimdi birinci durum. Ne demiştik? Tabanımız bir olacak. X kare eksi dokuz eşittir bir. Peki buradan x kare eşittir on. Peki x eşittir kök on da olabilir. X eşittir eksi kök on da olabilir. Öyle değil mi? Bu değerlerin ikisi de sağlar. Her ikisi de sonucu sağlayacaktır. Şimdi gelelim ikinci duruma. İkinci durumda da kuvvet sıfır olabilir. X eksi üç sıfır olabilir. Fakat tabanı sıfır yapmayacak bir x değeri almamız lazım. E, o zaman buradan x eşittir üç çıkar ki ama üç yazdığınız zaman üçün karesi eksi dokuz. Bakın dokuz eksi dokuz sıfır olur. O zaman ifademiz sıfır üssü sıfır şeklinde olur ki bunu e, kabul etmiyoruz. Bu bir belirsizlik durumu. Bundan dolayı bu ifadeyi biz kabul etmiyoruz. Bunu alamayız. Demek ki x eşittir üç olmayacak. Bunu seçmiyoruz. Gelelim üçüncü duruma. Üçüncü durumda da taban eksi bir olacak, üst çift olacak. X kare eksi dokuz eşittir eksi bir ve x eksi üç çift.
Çift sayı. Şimdi buradan x kare eşittir. Bu dokuz eksi bir. O zaman x kare eşittir sekiz. Peki x eşittir karekök sekiz de olabilir. Eksi karekök sekiz de olabilir. Bunların ikisini de söyleyebiliriz. Peki şimdi köklü bir sayı çocuklar, bu tam sayı çıkmadı dikkat ederseniz. Şimdi köklü bir sayıdan üç çıkarttığım zaman çıkan sonuç çifttir diyemeyiz. Çift olmaz. Dolayısıyla bu işlemimiz için x kare eşittir sekiz, yani x eşittir kök sekiz ve eksi kök sekiz, bunlar da sağlanmayacak. Öyle değil mi? Bunlar için x eksi üç çift sayı olamayacak çünkü. O halde bizden istenen çözüm kümemiz ilk bulduğumuz değerler. Eksi kök on ve artı kök on. Bizden istenen değerler bunlar olacak. Evet, ekran görüntüsünü alalım burada. Gelelim ikinci soruya. A eksi üçün a kare eksi üç a kuvveti eşit bir denkleminin çözüm kümesini bulun diyor. Şimdi yine üç tane duruma bakacağız sırasıyla. Birincisi ne olacak? Tabanımız bir olacak. A eksi üçün bir olması durumunda a eşittir dört. Bir kere dört için her zaman sağlayacak. Bunu alıyoruz. İkinci durumumuz, bu sefer üssümüz sıfır olacak ama taban sıfırdan farklı olması lazım. Yani a kare eksi üç a, bunun sıfır olması durumunu bir inceleyelim. Şimdi buradan çocuklar a ortak parantezine alacak olursam burası da a çarpı a eksi üç eşittir sıfır olur. Buradan a eşittir sıfır çıkar, bir de a eksi üç eşittir sıfır çıkar ki bu diğeri de a eşittir üç olur. Yani a eşittir sıfır tabanı sıfır yapmaz, bu olur. Ama a eşittir üç bu olmadı. Tabanı sıfır yapar. O zaman bunu almıyorum. A eşittir üçü almayacağız. Bu tabanı sıfır yapıyor çünkü. Gelelim üçüncü duruma. Üçüncü durumda ne diyorduk? Taban eksi bir olabilir. <coughs> Ve kuvvette çift olacak. A kare eksi üç A ne olacaktır? Bu çift sayı olacak. Buna dikkat edeceğiz şimdi. Peki A eksi üç eksi bir iken A eşittir üç eksi birden A iki çıkar. Peki A'nın iki olması durumunda ikinin karesi eksi üç A. Bakın bu da dört eksi şu iki A'da şurası iki olacak pardon. dört eksi altı o da eşittir eksi iki. E peki bu bir çift sayı. Tamam.
Çünkü eksi iki çift sayı. O halde benden istenen iki de oldu, dört de oldu, sıfır da oldu. O halde çözüm kümesini yazabiliriz. sıfır var, iki var, dört var. Bizden istenen değerler bunlarmış. Evet, ekran görüntüsünü alıyoruz bunu. Şimdi bu dersimizin son sorusuna gelelim. Sorumuz şöyle. X eksi ikinin x kare eksi iki x eksi üçüncü kuvveti bir olduğuna göre bu denklemin çözüm kümesi bizden isteniyor. Yine durumlarımızı sıralayacağız. İlk durumumuz tabanın bir olması. X eksi ikinin bir olması durumu. Buradan x eşittir iki artı birden x eşittir üç. Bakın bu çözümü sağlayacak bir kere. Bu var. İkinci durumumuzda ne yapıyorduk? Üssümüz sıfır olacak. Tabanı sıfır yapmayan değerler hariç. Yani sıfır yapan değerler hariç sıfır yapmayan değerleri alacağım. O halde üssümüz x kare eksi iki x eksi üç eşittir sıfır. Peki bu ifade çarpanlarına şöyle ayrılır. Birisi x eksi üç, birisi de x artı birdir. Bu ifadeyi şöyle yazabilirim çarpanlarına ayırdıktan sonra. Peki buradan x eşittir üç, x eşittir eksi bir değeri çıkar. Neden? Çünkü x eksi üçü sıfır alırım ve x artı biri sıfır alırım. Buradan x eşittir üç çıkar, x eşittir eksi bir çıkar. Peki bu değerler bakalım buraya konunca sıfır yapıyor mu? üçten iki çıktı, bir kaldı. Olmaz. Eksi bir, eksi iki daha eksi üç olmaz. O zaman bu üçü de sağlıyor. Demek ki bizden istenen bu değerler için ifademiz sağlayacak. Ee, ha, peki başka ne kaldı? Bir şey daha vardı. Dur onu unutmayalım çocuklar. Çözüm kümesini acele etmeyelim. Üçüncü duruma da bakalım. Hangi durum vardı? Bu sefer taban x eksi iki ne olacaktı? Eksi bir olacaktı ve x kare eksi iki x eksi üç de çift sayı olacaktı. Şimdi buna dikkat. Bakalım burası var mı? Bir ona bir bakalım. Buradan x eşittir iki eksi bir yani x eşittir bir çıkıyor. Peki biri yerine yazalım. birin karesi eksi bir, iki çarpı bir eksi üç. Burası bir, eksi iki, eksi üç. Bakın e, eksi iki, eksi üç daha eksi beş, bir daha ekledim eksi dört. Burası çift. Çift sayı. E peki bir de sağladı o zaman. O halde çözüm kümemiz neler var? Eksi bir var. bir var. Bakın üç her ikisinde de var. Zaten bir tane üç yazsam yeterli. O halde cevabım eksi bir, bir ve üç olarak bulunacaktır. Evet, şimdi ekran görüntüsünü alalım. Bunlarla ilgili daha sorularımız var. Daha çözeceğiz. Daha karışık sorularımız var üslü denklemlere. Bundan sonraki dersimizde yine devam edeceğiz çocuklar.